Antakya'nın merkezi Saray Caddesi'ndeyim ben. Burası gece yarısı da olsa, sabah erken saatlerde de olsa ışıl ışıl, cıvıl cıvıl olan bir yerdi. Şimdiki halini göstermeme gerek var mı? Evet var aslında, bazen görmeden inanmıyoruz. Burada bizi bölgede ayakta olan çok az sayıda otelden biri Waxwing Otel misafir ediyor. Ama nasıl ediyorlar? Yani yanına, yöresine bakın, bir büyük yıkım varken onların ışıkları yanıyor. Onlar hizmet vermeye devam ediyorlar. Kim geliyor diye sordum bu otele. E, dediler ki bölgede işi olanlar. İşte bazen gazeteciler, bazen görevliler. Birkaç gün kalıp dönüyorlar. İyi de bu bölge nasıl hayata döndürülecek tekrar? Şunu düşünüyorum. E, pek çok şirket var. E, yöneticileri de beni takip ediyor. Bazılarıyla bu vesileyle de tanıştık. E, acaba diyorum bu şirketler çalışanlarıyla birlikte toplantılarını, etkinliklerini gerçekten deprem bölgesinde ayakta kalan otellerde yapamazlar mı? E, hani bazen böyle bir motivasyon toplantıları oluyor ya, biz de gidiyoruz, konuşuyoruz, anlatıyoruz, sağ olun davet ediyorsunuz. E, ama yani hayata dair bir anlam ve motivasyon bulmak istiyorsanız e, şu aralar buradan daha uygun bir yer yok. Dayanışma göstermekten e, daha anlamlı bir şey yok bence. Buradaki istihdam, turizm şimdilik bebek adımlarıyla minik minik de olsa acaba nasıl devam ettirilebilir diye düşünüyorum. Yoksa buradaki oteller, buradaki işletmeler, oteller, işletmeler diyorum da sayıları o kadar fazla değil aslına bakarsanız. Ya onlar da e, gitmek zorunda, kapatmak zorunda kalırlarsa ne olacak? Nasıl destek verebiliriz diyenler bir de böyle düşünsünler isterim.